Merhaba arkadaşlar, şimdi de el sanatları ile bilinmesi gerekenleri anlatacağım. İşte bazı bilgiler.
Birinci öneri, el sanatları tanımı.
Dekoratif el sanatlarına ait bilgi, beceri, tutum ve iş alışkanlıklarına sahip meslek elemanlarının yetiştirilmesine yönelik eğitimin verildiği bir alandır.
İkinci öneri, el sanatları amacı.
Alana ait yeterliliklerin kazandırılması amaçlanmaktadır.
Üçüncü öneri, çizgi çalışması. Boyama.
Kesme,
Katlama. Yapıştırma.
Ölçü araç gereçlerini kullanma.
Yoğurma.
Dikiş,
Karıştırma.
İp sarma,
İp bağlama.
Dördüncü öneri, atölye malzemeleri.
Boya.
Renkli karton.
Metre.
Cetvel,
Keçe.
kumaş,
İp. İğne.
Makas.
Yapıştırıcı.
Atık malzemeler.
Boncuklar.
Doğal malzemeler.
Beşinci öneri, astar boya.
Genellikle beyaz renkte olan zemindeki yazı, resim ve farklı renkleri kapatmak için kullanılan su bazlı beyaz boyadır.
Son sözlerim. Şimdi de el sanatları dersimdeydim. İlk başlarda çok fazla alışma sorunu yaşadım. Gittikçe alışmaya alışsam da çok az alışabildim ve sona doğru yaklaşırken umutsuzluğa düştüm ama hala pes etmedim. Son haftaya geldiğimde ders sonuçlarım üç yüz elli gibi alıyordum. Ama pes etmediğim için el sanatları dersinde iyiydim. Bu videoda benim el sanatları ile bilinmesi gerekenleri anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Muhammed Emir, burada ne yapıyorsun? Seni öldürmeye geldim, artık seni videomda istemiyorum. Hayır, olamaz. Ama ben sadece bilgilendirici animasyonlar yapıyorum. Eğer ölürsem bilgilendirici videolar yapmam zorlaşır. Hayır Yont, beni ve seni istemiyorum. Bana yardım et, yabancı videoyu beğenerek bana yardım edebilirsin lütfen. Ne saçmalıyorsun sen? Asla videonu beğenmeyecekler, hoşça kal de.